Sayın Müdürüm, değerli meslektaşlarım ve sevgili öğrenciler. Bugün burada Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümünü kutlamanın haklı gururunu yaşıyoruz. 29 Ekim 1923 sadece bir devletin yönetim biçiminin değiştiği bir tarih değil. Halkın özgür bireyler olarak kaderine sahip çıktığı bir tarihtir. Bu tarih egemenlik kayıtsız şartsız milletindir anlayışını temel alan Cumhuriyet'in ilanıyla halkın iradesini devlet yönetiminin temeli haline getirmiştir. Cumhuriyet yalnızca bir yönetim biçimi değil, aynı zamanda özgürlük, eşitlik ve adalet düzenidir. Din, dil, mezhep ya da cinsiyet fark etmeksizin her bireyin eşit haklara sahip olması Cumhuriyet'in en büyük kazanımlarından biridir. Bugün her birimiz kimliğimizin ve düşüncelerimizden bağımsız olarak kendi hayallerimizi gerçekleştirme hakkına sahipsek, Cumhuriyet'in bize düşünce ve fırsat dünyasını kazandırmasındandır. Cumhuriyet'in bize düşünce ve fırsat dünyasını kazandırması sebebiyle ancak öğrencilerim yine de siz Cumhuriyet yalnızca kazanılmış bir hak olarak görmeyeceksiniz. Bu cumhuriyeti korunması ve geliştirilmesi gereken bir emanet olarak da koruyacaksınız. Atatürk, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak olan sizlersiniz diyerek bu emanetin asıl taşıyıcılarının siz gençler olduğunu hatırlatmıştır. Bu sebepledir ki bugün bizlerin görevi bu emaneti korumanın yanında ülkemizi daha ileriye taşımak ve çağdaş uygarlık seviyesine ulaştırmak olmalıdır. Değerli öğrencilerim, eminim ki her biriniz bu bilinçle hareket edecek ve ülkemizi daima ileriye taşıyacak bireyler olacaksınız. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bu topraklar için mücadele eden tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Yaşasın Cumhuriyet! 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Şimdi sizleri bu topraklar uğruna savaşmış şehitlerimizi anmak adına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından da İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Sönmez bu şafaklarda yüzen o saçak, sönmeden üstünde tüter ve son ocak o benim milletimin. Yıldızdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni en nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal kılır, Hakka tapan milletimin istiklal. Sizleri öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin hazırladığı 29 Ekim Cumhuriyet Oratoryası'yla baş başa bırakıyorum.
Çanakkale'den Dumlupınar'a, Sakarya'dan Kocatepe'ye günlerce uyku girmedi gözüme. Dedim ki Türk esir olmaz, olmamalı. Düştüm Anadolu yollarına. Benim gibi düşünen yüreklerle başlattım milli mücadeleyi. Büyük taarruzla sürdük düşmanı İzmir'e kadar. Dedim ki bu millet tek başına temizlediyse bu ülkeyi tek başına da yönetebilir. Dinleyin efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Cumhuriyet, demokratik iradenin tam da mükemmel bir ifadesidir. Bu rejim, halkın gelişim ve yükselişini sağlayan, onlardan esirlik, soysuzluk, dalkavukluk isteğini uzaklaştıran bir yoldur.
Bugünkü hükümetimiz, devlet teşkilatımız doğrudan doğruya milletin kendi kendine, kendinden dolayı bir millet teşkilatıdır ki onun ismi Cumhuriyet'tir. Artık devlet ile millet arasında bir ayrılık kalmamıştır. Hükümet millettir, millet hükümettir.
Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz.
Dünya üzerinde yaşamış ve yaşayan milletler arasında demokrat doğmuş yegane millet Türklerdir. Türk milletinin karakter ve adetine en uygun idare Cumhuriyet idaresidir.
Yeni nesil en büyük cumhuriyetçilik dersini bugünkü öğretmenler topluluğunda ve onların yetiştirecekleri öğretmenlerden alacak.
Milli kararlılık ve bilincin kıymetli eseri olan aziz Cumhuriyet'in bugünkü ve yarınki neslin emin ellerinde her an yükselip sağlamlaşacağına olan inancımız tamdır.
Bunun içindir ki birinci vazifemiz Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve sağlam bir istikbal yoluna koyduğu kadar asıl fikirlerde, ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatı müjdelemiştir.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Hani demiştin ya, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacak ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diye. Bu sözünle sen bize hep Cumhuriyet yaşatacaksın. Çünkü sen bir beden değil, bir düşüncesin. Bir dogma değil, bir fikirsin. Bir geçmiş değil, geleceği yaşatan bir gerçeksin. Çünkü sen bağımsızlığın karakterisin. Çünkü sen ya istiklal ya ölüm diye başlattın bu destanı. Ya istiklal ya ölüm.